Arkadaşlar merhaba. WikiBenz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mercedes-Benz'in B serisi ile ilgili olacak. Bu da B serisi de çok fazla bilinen bir model değil aslında. O yüzden tüm modellerde olduğu gibi bu modelle ilgili de sizlere bir video hazırlamak istedim. Şimdi B serisi Mercedes-Benz'in 2005 yılında ilk çıkardığı bir kasadır. Yani daha önce olan bir kasanın devamı değil. 2005 yıllarında, o yıllarda çıkmış olan W169A serisinden sonra Mercedes böyle bir alternatif çıkardı. Çünkü bayanlara yönelik aile arabası tarzında hem bagajı geniş hem de Avrupa'da bu tarz araçlar çok fazla kullanıldığı için bu tarz hem böyle station wagonla hatchback arasında daha fazla bagaj hacmi sunan bir otomobil çıkarma şeyiyle Mercedes-Benz böyle bir şeye girişti. Üzerindeki motor, ben şimdi burada sizi tabii her zaman olduğu gibi çok fazla tekniğe boğmadan aracın artılarını eksilerini söyleyerek gitmek istiyorum. Üzerindeki motor A serisinde W169'da kullanılan motordur. Aslında çok kötü bir motor değil ama dezavantajı iki valfli, silindir başına iki valfli olmasından dolayı çekişinin biraz düşük olmasıdır ve yakıt olarak da tüketiminin biraz fazla olmasıdır. Yani fabrika verilerine baktığımız zaman yakıt tüketimi her ne kadar 6-7 litre görünse de bu pratikte şehir içinde kullanımda 10 litrenin altına kesinlikle düşmez. Uzun yola çıktığınız zaman ben bunu birçok kez deneyimledim bu araçta. Araba alıp sattığım dönemlerde de şehir dışından getirip sattığım çok olmuştu. Yani çok fazla böyle performans beklemeden kullanacağınız bir otomobildir. Hani böyle daha çok kendi kullanımınızdan ziyade işte hanımınıza gönül rahatlığıyla verebileceğiniz, çoluk çocuk dolaşılabilecek ve güvenlik olarak da NCAP'tan 5 yıldız almış gerçekten güvenli bir otomobildir. Çünkü bu aracın aynı A serisinde olduğu gibi aslında en büyük avantajı şase sisteminin yüksek konumlandırılması ve oturma sisteminin yüksekte olması. Yani neredeyse bu aracı kullanırken bir jip kullanıyormuş gibi yüksekte oturuyorsunuz ve kullanıcıya çok bir artı avantaj sağlayan bir şey bu.
O yüzden bence evin ikinci arabası olarak ideal bir araba. İkinci ellerine baktığınız zaman 150 bin ile 250 bin arasında fiyatlandığını görüyorsunuz. Yani 150 bin, 200 bin, yani bugünün şartlarında, yani 2021'in sonlarına doğru diyelim. İleride çünkü biliyorsunuz artık piyasaya çok fazla yetişilemiyor. 150-200 bin bandında bence çok akıllıca alınabilecek bir otomobil. Yani tüp takılmamış olanını bence tercih etmeniz gerekir. Daha az sorun yaşamanız için. Bunun dışında bu araçla ilgili tabii 250 bin lira, 250 binin biraz daha üstüne çıkıyor rakamlar araçların temizliğine göre. Ama bence 250 binin üstüne çıktığınızda bu W245 koduyla üretilen bu otomobilden ziyade 2011'den sonra üretilen W246 ve W242 koduyla üretilen daha yeni kasa olan ve daha yeni teknoloji olan B serisini ben daha çok öneriyorum. Çünkü onlar 300 binden başlıyor. 350 bine kadar, 350 bin civarlarında bir araç alabiliyorsunuz. Onu da çok kullandım ben. Şehirler arası yollarda. Çok farklı. Yani kesinlikle bu arabayla kıyas kabul etmez. Birincisi çok ekonomik. Benim Mercedes kullanımlarının içinde en az yaktığım uzun yolda araba diyebilirim. Neredeyse 5 litrenin altında yakıtları gördüm arabada. Ortalama yakıtta. O yüzden onun için de ayrı bir video çekeceğim. Yani sadece burada şunun için söylüyorum. Hani 250-300 bine kadar çıktıysanız bütçeyi biraz daha zorlayıp 2011'den sonra bizim, daha doğrusu Türkiye'de 2012 model diye geçiyor o araçlar. 246 kasayı daha çok tavsiye ederim. Şimdi 245'e dönelim tekrar bu konumuza. 2005'ten 2011 yılına kadar üretilen bu araç 2008'in ortalarında sonuna doğru 2009 model yılıyla beraber makyaj gördü. Makyaj gördü derken hani böyle çok fazla bir fark yok makyajlıyla makyajsız arasında. Yani belli belirsiz ön tamponda bir fark var. Onun haricinde öyle aman aman şurası farklı, burası farklı diyeceğimiz tarzda bir farkı yok aracın. İlk başta makyajsız modellerde Türkiye'de en çok B150 modeli vardı. Şu anda da ikinci elde en fazla bulabileceğiniz model B150 modelidir. Bunlarda aynı A serisinde olduğu gibi bir uyarım daha var. Sunrooflu modellerine çok fazla yanaşmayın derim. Çünkü bunların parçalı sunroofları bozulduğu zaman gerçekten ciddi anlamda masraflar çıkarır. O yüzden sunrooflu araçlardan biraz uzak durmanızda fayda var bu araçlarda.
Makyaj gördükten sonra da B150 modeli aynı motorla hiç beygir gücü de hacmi de değişmeden B160 olarak güncellendi makyajlı modelinde. Blue Efficiency şeyi de eklendi. Yani Euro normlarına uyum gösteren. Aslına bakarsanız B160 ile B150'nin arasında motor güç olarak da hacim olarak da bir fark yok. Türkiye'de dizel model olarak çok fazla, ilk önce dizele geçmeden Avrupa'daki benzinli versiyonlarından da bahsedeyim biraz. 170 modeli var bu CNG'li şey yapan, yani doğal gazla çalışan modeli var. NGT diye geçiyor o modeller. CNG dedim, özür dilerim. B200 modeli var. Böyle nadiren Türkiye'de karşınıza çıkabilir. B100, B200'ler şey olarak, güç olarak biraz daha güçlü. 136 beygirlik motorları var. 2000 motordur. Ama 2000'in üstüne çıktığı için, 2034 cc olduğu için Türkiye'ye çok fazla gelmiş bir araba değil. Ancak böyle gümrük çıkışlı falan olursa o tarz araçlar görürsünüz. B200 turbo modeli var. 193 beygirlik. Bunu da Türkiye'de çok fazla görme imkanınız yok. Ama Türkiye'deki olan modeller 150 ve 160, B150 ve 160 modelleri ki 95 beygirlik bir motora sahip. Bu motorlarda dediğim gibi sadece biraz fazla yakıt tüketimi ve biraz çekişi çok güçlü olmayan bir 8 valf olmasından kaynaklı bir şey vardır. Dizel olarak yine Türkiye'de çok fazla yok. 2000 cc'ye yaklaştığı için dizel çok gelmedi. Tek tük B180 CDI'ler var şu anda pazarda. Onların motorları şey motor, Mercedes'in kendi motoru. Orada öyle bir avantaj var ki sonraki motorlarda 2011'den sonraki W246'larda Renault motoru vardı dizellerinde. O da ekonomikti. Şu anda satılan arabalarda da 2018'den sonra W247 modellerinde şu anda pazarda satılan 850-900 bini buldu fiyatları. O araçlara da ben çok sıcak bakmıyorum. Niye bakmıyorum? Onlarda da Renault Nissan karışımı bir motor var. Yani ben kendi fikrim, bu kadar parayı veriyorsam önünde de kendi Mercedes'in ürettiği bir motoru görmek isterim şahsen. O yüzden bana 900 bin lira para verip de Renault motorlu, Nissan motorlu bir araca binmek çok mantıklı gelmiyor arkadaşlar. B serisiyle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sonra yine ayrıntılı modellerle ilgili ilave videolarda inşallah gelecek. Lütfen yorumlar kısmından siz de sorularınız varsa sorun.
Kanalıma abone olmayı ve videoları paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.